Kolay gelsin.
Kolay gelsin Demir.
Yasemin Hanım. Ne mantısı kız bu? Özbek.
Aa, sen Balıkesirli değil misin? Ay Demir. Yani şimdi bu Sinop mantısından sonra şimdi başımıza bir de Özbek mantısı mı çıktı?
Ya sultanım ne alakası var? Biz şimdi Kayserili olmasak Kayseri mantısı yapamaz mıyız?
Olmaz. Güzel olmaz.
Peki şimdi biz Kayseriliyiz diye illa ilelebet Kayseri mantısı mı yapmak zorundayız?
Evet.
O zaman izninizle. <laughs> Ben gideyim de birazcık höşmerim çalışayım. Malum Balıkesirliyim ya.
Şimdi bu bana laf mı soktu?
Ya sana kim laf sokabilir? Ne haddine ya? Öyle bir şey olabilir mi babaanne? Sen kıza ne dedin? Balıkesirlisin, höşmerim. Bilakis kız senin lafını dinliyor. Höşmeri çalışmaya gitti içeri.
Bakar mısınız? Hesap alabilir miyim lütfen?
Ne demek ya?
Babaanne. Şu giden kıvırcık o saman saçlı kızı bize karşı savundu mu? Bana mı öyle geldi?
Savundu.
Ha.
Gel. Gel bili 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 gel. Bili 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 gel. Bili bili.
Şu ayıp. Niye o tavukları benim bostanımda yemliyorsun?
Daha iyi değil mi babaanne? Doğal gübre.
Ben o bostanı senin tavukların oralara...
Babaanneciğim, ne yapıyorsun? Sakin ol, otur şöyle. Şu an sıkıntımız tavuk ve gübre değil herhalde, değil mi? Hani biz yardım isteyecektik Şupim'den. Şupim!
Aman ben vazgeçtim, istemiyorum. Ondan gelecek yardım Allah'tan gelsin.
Babaanne öyle deme. Ya gözünü dört açman lazım aşkım.
Açarım. Mevzu nedir?
Mevzu ne biliyor musun? Şimdi bu Ateş'le Yasemin bir işler karıştırıyorlar. Biz babaannemle bundan şüpheleniyoruz zaten. Olay bizim Demir'le Ayşe'nin de kendilerine alet ettiler. Bir işler karıştırıyorlar. Senin de göz kulak olman lazım.
Hiç merak etme. Ben de bundan sonra gölgeler olacağım. Nereye gitseler takip edeceğim. Yer yarılsa içine girse bulacağım onları.
Süper.
Şimdi neredeler tam olarak?
Bak çık.
Alın.
Ay gitti. Domatesler gitti. Ay hepsini didikledi bunlar.
Kaç!
Allah.
Kaç Mecnun! Leyla sen de kaç!
Çekil oradan bakayım.
Kurtarın kendinizi yavrularım!
Çık.
Ya gerçek aşksan?